Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere güveçte bir bezelye tarifi vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir kase parça etim var. Ben onları biraz daha küçülttüm şöyle. Bir kasede yazın alıp ayıkladığım bezelyem var. Bir tane havucum, bir tane kuru soğanım, bir tane patatesim var. Şöyle üç tane küçük acı biberim var. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Şimdi etimi haşlayacağım arkadaşlar. Soğanımı kavuracağım. Küp küp doğrayıp kavuracağım. Aşama aşama yapalım. Etlerimi pişmeye bıraktım arkadaşlar. Güvecimin altını yaktım. Şimdi soğanımı kavurabilecek kadar bir sıvı yağ ekleyeceğim. Şimdi şöyle doğranan soğanlarımı da ekleyeceğim. Kavurmaya başlayacağım. Yemek yapmaya başlarken ben muhakkak sıcak suyumu da hazırlarım. Yemeklerime sıcak su kullanırım. Salçayı söylemeyi unuttum arkadaşlar. Şöyle biraz domates salçası, biraz da biber salçası olmak üzere bir dolu yemek kaşığı da salçamız var. Soğanlarımı bir beş dakika kadar kavurdum arkadaşlar. Pembeleşmesine gerek yok. Şimdi havucumu, havucumu koyup biraz da havucumla kavuracağım. Havucum biraz kavruldu arkadaşlar. Şimdi patatesimi katıp biraz da patatesimle şöyle yağda çevireceğim. bir iki dakika böyle çevireceğim. Şimdi şöyle bir kenarını açacağım. Biber salçamı, domates salçamı şu kenarda biraz şöyle biraz böyle kavuracağım. Sonra karıştıracağım. Parça etler de arkada pişiyor.
bir iki dakika kavuracağım. Salçamız karıştı, kavruldu. Şimdi bezelyemi dökeceğim. Şöyle tuzumla şu biberleri şöyle kırıp kırıp atacağım. Çok güzel acısı var arkadaşlar. Bir de doğal olduğu için yemeklerimde onları tercih ediyorum ben. Güveçte de ayrı bir lezzeti oluyor arkadaşlar. Suyum da kaynamaya bırakmıştım. Suyum da kaynadı. Şimdi suyumuzu ekleyelim. Etin suyunu koymayacağım. Çünkü ben onunla da tarhana çorbası yapacağım. Şöyle üzerine biraz geçecek kadar koyacağım. Çünkü patates havuç pişerken suyu çekecek. Şöyle etlerimi de ekleyeceğim. Biraz da onunla pişsinler. Yemeğimizin tadı lezzeti birbirine karışsın. Şimdi ocağımın altını kısacağım. Kısık ateşte pişireceğim. Evet, bezelyemiz pişmeye devam etsin. Şimdi onu diğer göze alacağım. Şimdi hazır et suyum varken tarhana çorbasını yapalım. Şöyle sıvı yağımı koydum. Şöyle üç diş sarımsağım var. Onları törpüleyeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı da nanemi atacağım. Biraz daha yağ ekleyeyim. Şöyle bir nanenin kokusu, sarımsağın kokusu çıkana kadar kavuracağım. Şöyle kaşığımın ucuyla bir salça ekleyeceğim.
Şimdi et suyumu aktaracağım. Biraz da yine kaynatmış olduğum sudan ekleyeceğim. Bu kadar yeterli. Şimdi benim şöyle arkadaşlar geçen yaz yaptığım toz tarhanamdan şöyle üç kaşık ekleyeceğim. Toz olduğu için suda beklemesine gerek yok. Hemen çözülebiliyor. Yalnız karıştırarak pişirmemiz gerekiyor. Yoksa topak topak olur. Şöyle tuzunu da ekleyeceğim. Kalınlaşmaya başladı arkadaşlar. Çorbamız kaynamaya başladı arkadaşlar. Şöyle altını kısacağım. Kıvamı da gördüğünüz gibi gayet iyi. Şöyle yine kırmızı biberimi kırıp kırıp atacağım. Biz acı seviyoruz. Siz sevmiyorsanız tercih etmeyebilirsiniz. Ocağımın altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, çorbamız çok güzel oldu. Şöyle tabağımıza koyacağım. Evet, bezelyemiz de görüntüsüyle, rengiyle, tadıyla çok güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni yapmanızı, yorum yapmanızı rica ediyorum. Hayırlı günler arkadaşlar.